Kim geliyor kim? Kimdir o? 2023-2024 sezonunun ilk bombasını patlatıyoruz arkadaşlar. İnanın en az sizin kadar ben de özledim kim geliyor videolarımızı. Ama çok müthiş bir isimle ilk kim geliyor videomuzu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, hazırsanız kimin geldiğini patlatıyorum o bombayı. Kim geliyor kim? Kimdir o? Leandro Paredes! Paredes, Paredes! Arkadaşlar, Paris Saint Germain'in ön liberosu 28 yaşında. O da ikinci bir ırz düşmanı olma yolunda emin adımlarla gidiyor. Icardi'nin vatandaşı Icardi ile beraber ırz düşmanı olmaya geliyor. Leandro Paredes. Arkadaşlar, müthiş bir transfer. Ya Erden Timur doymuyor ya artık. Ya harbiden Metin Saygın'ın dediği gibi artık forma almaktan kredi çekiyoruz ya. Ama Erden abi sen getir biz alırız. Sen getir biz o formaları atarız. Yeter, yeter ki sen getir bu yıldızları. Hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldin yakışıklı çocuk. Leandro Paredes. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. %95 ihtimalle tamamlandı arkadaşlar. Yani şu an masadalar. Hani bazen transferlerde deftere imza atarken bozuluyor ya bazı transferler. Bu transfer böyle olmasa kim geliyor videomuz hayırlı uğurlu olsun. Leandro Paredes 8 numaralı mevkide oynayacak. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.